Beşiktaş'ın o defans hattından hiçbir şey olmaz.
Aa!
Hiçbir şey olmaz.
Saçmalıyorsun şu anda Emirhan. Tayyip, Svensson, Onur.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Adil şartlarda mı kim şampiyon olur yoksa var olan düzende mi kim şampiyon olur?
Fener'e özel yabancı hakemle mi kim şampiyon olur? Yoksa Galatasaray'ın hakkı yenen... Sen ne diyorsun?
Ulan Galatasaray'ın şansı yok ya.
Şansı yok.
Şansı yok.
<laughs> Antalya mı?
Galatasaray
Kimle?
e, ikinci takımı Samsun'un deplasmanına gidiyor.
Oo, sezonun en kolay maçı.
Bir, bir, bir puan.
Sezonun en kolay maçı.
Başkanı Galatasaray iki iki.
Galatasaray üç.
Hadi la maça gidelim artık.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi sen.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Kim şampiyon olur? Bir tartışalım, konuşalım, biz de puanlayalım istedim.
Adil şartlarda mı kim şampiyon olur yoksa var olan düzende mi kim şampiyon olur?
Fener'e özel yabancı hakemle mi kim şampiyon olur? Yoksa Galatasaray'ın hakkı yenen şampiyonluklar mı sayacağız?
Veya penaltılı Osimhen, penaltısız Osimhen'i mi karşılaştıracağız? Ne yapacağız? Öyle mi düşünüyorsun?
Penaltı varsa verilir.
Güzel bir program olacak anlaşılan. Başlıyorum izninizle. Size fikstürü söyleyeceğim.
Lütfen, lütfen.
Sizden yorumlarınızı ve maç tahminlerinizi isteyeceğim. Fenerbahçe Bodrum deplasmanına gidiyor.
Fenerbahçe'nin altyapısı.
Öyle mi? Bodrum çok iyi.
Bodrum çok iyi.
Son dört maçta iki galibiyet, iki beraberlik.
Bodrum çok iyi dediğin Bodrum'un hocası kim farkındayız değil mi? Portekizli hocam ikide bir şeyin eski yardımcısı olması lazım.
Almeida var. Yardımcı.
Almeida da var.
Hmm.
Asıl hoca e, Jose Mourinho ile işte onun yardımcısı olmak bir şeref.
Chelsea, Chelsea'deki yardımcısı galiba.
E, zaten Mourinho hayranı herif.
Morais mi?
Morais.
Öyle bir şey. Ama Bodrum
Ne
Bodrum çok iyi.
çok iyi.
alaka?
Bodrum çok iyi.
Ya Bodrum ne kadar iyi.
Beşiktaş'ta bütün hocalar bu zamana kadar Beşiktaş'tan puan almıştı. Mesela Rıza, Samet.
Galatasaray Arda'ya da dediler aynısını. Arda da puan aldı mesela.
Fener, asıl Fenerliler alıyor abi zaten. Neyse bence Bodrum, bence zor maç da alırız bence o maç. üç puan yani.
Fenerbahçe Banko abi üç yaz.
Peki.
Banko.
Alamazsa zaten şampiyon olmaz.
Sen de mi üç diyorsun Fener'e?
üç üç üç.
Aynı hafta Beşiktaş Galatasaray.
Oo.
Beşiktaş alır abi.
Kanımız siyah beyaz akıyor.
Biz ilk maçımızı kaybederiz bu sene.
Kanımız siyah beyaz akıyor.
Ligde.
Beşiktaş'ın hiçbir zaman bize bir faydası olmamıştır. Şu an Hasan Kabze'nin iki gol atıp deplasmanda kazandığı maç gözümün önüne geldi.
<laughs> Ama takım iyi bir toparlandı bayağı.
O zaman da aynı bir durum vardı böyle.
Ole hocam toparladı bayağı.
Hayır abi. Görürsün.
Ne diyorsun sen peki?
Ben Galatasaray yenecek diyorum o maçı.
Banko Beşiktaş. Banko Beşiktaş.
Galatasaray yenecek nasıl diyebilirsin?
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Ulan Galatasaray'ın şansı yok ya.
Şansı yok.
Şansı yok.
<laughs>
Bak dakika yirmi sekiz üç sıfır olur. Galatasaray üç tane atar dakika yirmi sekiz.
Bizi kim alabilir?
Ay, bizi kim alabilir?
Şansı yok. <laughs> Kardeşim sen dalga mı geçiyorsun ya?
Beşiktaş Banko.
Beşiktaş ben eminim Galatasaray'a yenilecek, gelip bizi Kadıköy'de yenecek.
Hele ki yabancı hakem olsun banko. Bankolar bankosu yani.
Beşiktaş diyorum ben.
Ben de. Sen
Ben, ben üç dedim.
Zaten bu haftayla birlikte o zaman lidere, liderliğe Fener geçmiş oldu şu anda.
bu hafta hayır.
Senin görüşüne göre öyle.
Hayır.
Benim görüşüme göre.
Ama averajla öndesin. İkili averajla.
Hayır. Alanya maçında ben bir puan dedim. Ee, Fenerbahçe bayağı geçti. Neyse tamam sen onu topluyorsundur.
Değil.
Peki tamam.
Şu an hala Galatasaray önde.
Sana bırak. Okey tamam.
otuzuncu hafta Fenerbahçe Trabzonspor Kadıköy'de.
Fener alır.
üç puan.
Bence de üç. Çok kötü yani. Trabzon kötü.
Trabzon kötü.
Gerçi Trabzon'un kötü olması hiçbir şey ifade etmiyor. Yani hayatlarının maçını bize hep oynuyorlar ama bence alırlar.
Galatasaray o hafta bay arkadaşlar. otuz birinci hafta Sivas deplasmanına gidiyor Fenerbahçe.
Bir, bir puan.
Altyapısı. üç puan. Sivas'a Rıza Hocam geldi değil mi?
Pardon.
Geldi ve küme düşme mücadelesi için de adamlar.
Bence Sivas.
Biz Rıza Çalımbay'ın başında olduğu Sivasspor'dan hiçbir zaman adam gibi puan almamışızdır.
Galatasaray on kişi darma duman etti. O Manay kırmızı görmedi ya, Aşiline bastı Barış Alper'in.
Hmm.
O maçta ben Sivas o maçta gördüm. Sivas ya hiçbir şey yok Sivas'ta. Bence Fener çok rahat alır.
Bence de Fener alır. Çünkü zaten Sivas'ta da kar buz olmaz o tarihte.
Ben de üç olarak revize edeyim o zaman kararımı.
<laughs>
üç üç. Aynı hafta Galatasaray
Tamam. Antalya mı? Kimle?
e, ikinci takımı Samsun'un deplasmanına gidiyor.
Oo, sezonun en kolay maçı.
Bir, bir, bir puan.
Sezonun en kolay maçı.
Başkanı Galatasaraylı. İki, iki Galatasaraylı başkan.
Galatasaray üç. Galatasaray üç.
Reis, Reis hocam bir puan.
Neydi? Robert.
Reis, Reis, Thomas Reis bir.
Bir mi verdin?
Abi de Samsun'un şeyi varmış biliyor musun? Transfer yasağı falan varmış. O öyle o şekilde
Hmm.
Tabii ama takımı dağıtmadı.
böyle gidiyor. Atmadı da.
Takımı dağıtmadı.
Bence Galatasaray'ın bu sezon oynayacağı en net, en banko maç. üç puan.
Bir puan yazdık.
Bir sonraki hafta Fenerbahçe evinde Kayserispor'la oynuyor.
üç.
Abi yaz üç.
üç.
Yaz. Kostić atar kendini.
Galatasaray ise evinde Bodrum'u ağırlıyor.
Galatasaray alır.
Net üç.
üç. Ben ilk defa üç demiş olabilirim.
Bir sonraki hafta Fenerbahçe otuz üçüncü hafta Antep'e gidiyor. Galatasaray Eyüp'e gidiyor. İki Galatasaraylı eski futbolcu rakipler.
Ne demek istedin?
Selçuk İnan, Arda
Yani
Ne demek istedin?
Turan.
bu hafta Galatasaray çalışır gibi geldi bana.
Ben kupa maçından dolayı Fenerbahçe'nin daha rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Ee, ligin ilk yarısında öyle çalışmamıştı. Ben de Fener'e bir yazdım. Burada Galatasaray'a üç yazdım.
Arda Turan'ım zaten üç puanı yazmıştır Galatasaray'ına.
Galatasaray'a üç yazdın.
Niye ilk maçta yazmadı?
Çünkü sadece Galatasaray.
Sağ.
Sen Galatasaray'a üç diyorsun.
Niye yazmadı?
üç. Fener de üç diyorum.
Fener'e de üç diyorsun. Peki. otuz dördüncü haftaya geldik arkadaşlar. Galatasaray penaltımsı, offside'ımsı Sivas deplasmanına gitmiyor. Sivas geliyor Galatasaray'a.
Hmm.
Biz on kişi yendik onları ilk maç orada. Biz
Fenerbahçe'ye de Beşiktaş'ımız dört üçlük bir maç daha geliyor. <laughs> Akıllara kazınacak.
Ben ikisine de üç yazdım.
Ben Fener bir diyeyim.
Bence de Kadı- Kadıköy'de
Fener bir.
Redmond muydu o? Kimdi o? İngiliz Atıf. Redmond.
<laughs> Abi Fener bera- Fener kesin puan kaybedecek Beşiktaş maçında bence.
Yok ki bir Redmond'umuz.
sen alır mı diyorsun Fener?
Fener alır ya. Fener alır.
Galatasaray Sivas'ı yener.
Sivas net galibiyet yani.
Yener. üç.
otuz beşinci hafta Fenerbahçe Başakşehir'e gidiyor. İstanbul'da kalıyor. Galatasaray'ımız Trabzon'a gidiyor. Kalecisiz.
İlk maçta Başakşehir iyi, iyiydi. Kafa attı oğlan Dzeko'ya. Ba. Kafa attı durduk yere.
<laughs> Yorumlara bak. <laughs>
Kafa atmadım lan. Dzeko'nun kaşı yarıldı ya.
Kanayarak oynadı.
Kırmızı kart gördü orada. Başakşehir maçı bıraktı. Eğer öyle bir şeyler olmazsa ne tesadüf ki bir puan diyorum Fener'e.
Bence Fener net üç puan. Galatasaray da net üç puan yine.
Galatasaray kime gidiyor dedi, kaçırdım.
Trabzon. Trabzon.
Trabzon'a gidiyor.
Bir puan da Galatasaray'a yazdım o zaman.
Abi mümkün değil ya.
Fenerbahçe'yi üçer mi yazdınız siz?
Ben üçer veriyorum yine.
Ben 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 üç iki senede üçte şey üçe bir dedim ben.
Galatasaray bir dedim.
Galatasaray bir. Bu Galatasaray üçüncü falan yapacak. Beşiktaş şu an ikinci galiba. <laughs> Beşiktaş'ın hesapları var yani.
Totem yapma ama gerçekten şey söyle yani.
Sana yemin ediyorum bak içimden geçeni söylüyorum.
Bak gerçek düşünceni söyle yani.
Gerçek düşüncemi söylüyorum.
Hep totem yapıyorsun çünkü. Yok biz yeniliriz diye.
Totem yapmıyorum.
Full totem yani.
Değil değil.
<laughs> Değil değil. otuz altı Galatasaray renktaşı Kayseri geliyor. Ama o zamana Kayseri düşmüş olur mu diye
Dü
Allah korusun.
bilmiyorum. Son üç hafta.
Allah korusun.
Fenerbahçe'ye de Eyüp geliyor Kadıköy'e.
Üçer yazdım ben ikisine de.
Ben de üçer yazdım.
Peki.
Eyüp de çünkü bir gitti, anladım. Şu an sallanıyor yani.
otuz yedinci hafta sondan bir önceki hafta artık düşmüş olacağını düşündüğüm Hatay deplasmanına gidiyor Fenerbahçe.
Gücü kalmıyor.
Net üç.
İkinci takımı gene değil. Herkese ikinci takımı diyorum. Galatasaray'ın ikinci takımı Göztepe.
Ne alakası var Galatasaray'ın ikinci Göztepe'yle?
Renktaş ya.
Ben Göztepe deplasmanında yenileceğini
Ben
Göztepe'nin demiyorum.
düşünüyorum bu arada.
Göztepe'nin burada
Göztepe'nin hep Galatasaraylı geliyor. Çünkü bütün Göztepe'li arkadaşlarım Galatasaray'dı benim üniversitede.
oğlum ettiği küfrün şu bizim statta kimseye etmedi. Fenerbahçe maçındaki aynı taraftar bizde de aynı agresifliği gösterdi.
Beşiktaş'a ediyorlar ya.
Göztepe içeride ben e,
Göztepe'de. Aynen güzel takım.
İzmir'de maç.
Ben sıfır görüyorum.
Güzel yalıda stadımızda.
Galatasaray'ın tek mağlubiyetini Göztepe'den olacağını.
Mağlubiyet.
Onu Beşiktaş'tan görüyorum ben canım.
Peki sıfır diyorsun.
Ee, Galatasaray'ın biraz da şeye bağlı.
Fener üç.
Fener kimle kime gidiyor dedim Fener.
Hatay'a gidiyor.
Fener Banko üç. Galatasaray'a bir yazdım.
Galatasaray şu an konferans <laughs> ligine falan gidiyor Doğu'ya göre.
Son haftaya geldik. Fenerbahçe'ye içeride Konya geliyor.
Banko.
Konya kurtarır bence o zamana kadar diye düşünüyorum.
Bence zor. Konya bu sene düşecek.
Banko. Fener Banko.
Ben zannetmiyorum.
Konya düşsün, düşmesin, çıksın.
Ne diyorsun?
Fener Banko. O statta
Bence Konya, Konya, Sivas, Hatay, Demir zaten gitti. Dördü düşer.
öyle görünüyor.
Sen ne diyorsun Konya'ya? Fenerbahçe Konya son hafta.
Üç.
Galatasaray Başakşehir.
Net üç.
İçeride maç bizim statta üç Galatasaray alır.
Puan puan durumu ikinizin de bu arada Fenerbahçe için aynı.
Fenerbahçe'nin şampiyonluğu
İkiniz de Fenerbahçe'ye seksen dokuzar puan verdiniz. Sen Galatasaray'ı seksen dörtte bitirir dedin.
Totemci.
Totemci. Gerçekten totem yapıyorsun ya.
yallah yapmıyorum.
Totemci.
Abi.
Bu da Galatasaray'ı doksan iki puanla bitirir. <laughs>
Gerçekten yapmıyorum.
Gerçekçi oğlum işte yani.
Sen Galatasaray'ı doksan iki diyorsun.
Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun.
Ama o Galatasaray doksan iki puan içinde biz İnönü'den Beşiktaş'ı yenip çıkıyoruz.
Fenerbahçe'yi seksen dokuz diyorsun.
Deplasmanda Trabzon'u yenip çıkıyoruz.
Aynen.
Gibi.
Ben orada mesela şey dedim. Beşiktaş alır dedim.
Sıfır verdin sen ona.
Evet. Sen saçma sapan yerlere puan kaybı yazdın.
Ben.
Ya gün sonunda Beşiktaş Galatasaray ve Fenerbahçe Beşiktaş maçı aslında işi çözecek şey bence.
Sen Göztepe, Göztepe G S'ye bir dedin şimdi mesela sondan bir önceki hafta. Galatasaray artık orada ölüm kalım maçına çıkarsa Galatasaray alır.
Arkadaşlar kameralarımız kayıtta. Ne dedim biliyorum. Maçlardan sonra görüşürüz.
Bir dedin.
Sinan Engin gibi beni koysana oraya. Her şeyi
Geldi içeride Dortmund'u yener.
Şu an o zaman
dışarıda Ajax'ı yener.
şu an Mustafa'ya göre Galatasaray şampiyon.
Bana göre.
Sana göre Fenerbahçe şampiyon. Bu
Evet, yani normal.
Adnan Polat beşinci yıldızı hatırlatıyor.
kadar güveniz.
Boşa gitmesin.
Allah'ım inşallah bir gökten bir şey olur da Beşiktaş'ım şampiyon olur.
Rangers maçında ne yaptı hocam Rangers maçında?
Beş...
Beşiktaş'ın şampiyon olur diyor ya.
Türkiye Kupası şampiyonu kim? <laughs> Beşiktaş olacak gibi duruyor.
Belli olmaz.
Arada da şey var.
Hesaplamaları
Belli olmaz.
Bizim Galatasaray maçı var. Ha bizim yok, sizin var.
geçen o gün attı ya.
Bizim var.
Hesaplamaları attı ya.
Beşiktaş'ın şampiyon olma hesabı.
Tabii tabii. Tabii. Galatasaray ile Fenerbahçe kalan maçlarının dörtte üçünü falan kaybeder.
Nasıl bir hesap? Adam hesaplamış.
Biz gerçekten tinerciyiz diyor bir de.
Adam hesaplamış bunu. Beşiktaş'ın şampiyon olma ihtimalini hesaplamış.
Abi umut umut. Dün siz, bugün biz.
Peki teşekkür ediyoruz. Göreceğiz. Anlaşamadık.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün de anlaşamadık.
Ama ben Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum yani.
Biz teşekkür ederiz.
Yalan yok.
Ben Fenerbahçe'nin olacağını düşünüyorum bu sene. Bir tık daha çünkü federasyon ve hakemler açısından önde olduğunu düşünüyorum.
Beşiktaş'a bağlı abi işte. Beşiktaş maçına bağlı.
Bu sene evet.
Ben
Geçen sene o kadar değildi.
Bir tık ama bir tık.
katılmıyorum bu görüş. Bu görüşüne katılmıyorum ama şey çok kritik. Gider Beşiktaş'a yenilir, gelir kupada da Fener elerse Galatasaray Galatasaray biter orada.
Gider.
Ya sen şu an bitmediğini mi düşünüyorsun?
İki maç üst üste çünkü.
Bugün bak Alanya maçında görüyorum. Bir, ben şeye ne yazdım Alanya maçını?
İki maç üst üste o.
İki
Sen bir yap.
Ya.
derbi üst üste bu arada.
Evet.
Doğru diyor değil mi?
Evet.
İlk kimle oynuyor?
Beşiktaş şey
İnönü'de ilk maç. Dönüyor.
Kupa maçı.
Hayır.
lig, lig.
Hayır. Lig maçından sonra kupa maçına mı çıkıyor?
Evet.
Üç gün sonra Kadıköy kupa maçına geliyor.
İkisi de deplasman.
Sonra ya da bir, ya bir sonraki hafta ya da birkaç hafta sonra da Trabzon'a gidiyoruz.
Hayır.
Sen ne Alanya maçına mı diyorsun? Bir yazdım.
Bir
İşte o Beşiktaş ve Galatasaray maçta tarihleriyle ekran görüntüsü almışlar Maçkolik'te. Kur'an-ı Kerim okuyan çocukların önüne falan <laughs> koyuyorlar. Video yapıyorlar şu an. Hani buradan sağa çıkarsak diye.
Oradan, ben de dedim ya oradan sağ çıksın Galatasaray zaten.
Zaten
Ben Mustafa gibi şeyi düşünmüyorum. Biz kesinlikle Galatasaray'ı yeneriz.
e, maçın sonucunu da söyleyeyim. bir bir Osimhen penaltıdan atar.
Biz Galatasaray'ı yener Fener'i yeniliriz bak görürsün Kadıköy'de.
Beşiktaş maçında da iddia ediyorum. Beşiktaş Galatasaray maçını Galatasaray çok rahat kazanacak. Böyle iki, iki sıfır, üç bir falan.
Rahat. İnönü'de.
yüzde yüz
Yani o maçta eğer biz ilk yarı gol yemezsek Beşiktaş ikinci yarıda çöküyor. İkinci yarıya bağlı.
Hiçbir şey olmaz abi. Beşiktaş'ın o defans hattında hiçbir şey olmaz.
Aa!
Hiçbir şey olmaz.
Saçmalıyorsun şu anda Emirhan. Tayyip, Svensson, Onur, Masuaku.
Ama bir şey söyleyeceğim. Paulista, Paulista döner.
Paulista, Paulista zaten antrenmanlara başladı.
altmışıncı dakika herkes Mert Günok gibi küfür etmeye başlar.
Bu hafta da geçer, haftaya döner.
Paulista döner. Masuaku Ole hocamdan sonra çok toparladı.
Abi Osimhen'in
Gül verdiler ya Masuaku'ya ondan sonra.
<laughs>
Sorry, sorry for all fans, sorry for all fans.
Osimhen'in ileride yaptığı, ileride yaptığı işlere dayanacak bir savunması yok Beşiktaş'ın. Çok rahat olur o maç.
Hadi la maça gidelim artık.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Hadi evet.
Şampiyon Beşiktaş.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.